Osmangazi Belediyesi Kurban Bayramı süresince ilçede kurulan kurban satış ve kesim yerlerini hijyenik tutmak amacıyla yoğun bir temizlik çalışması yürüttü. Geçit ve Veysel Karani mahallelerinde oluşturulan kurban satış alanları bayramın ardından iş makineleriyle temizlenerek günlük kullanıma uygun hale getirildi. Bayramın ilk gününden itibaren Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçedeki yirmi üç kurban kesim noktasında aralıksız temizlik yaptı. Kesim alanları düzenli olarak yıkanarak kötü koku ve görüntü oluşumu engellendi. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri ise bayramın üçüncü ve dördüncü günlerinde kurban satış alanlarındaki atıkları kepçelerle kaldırdı. Toprak zeminlerdeki kalıntılar temizlenirken alanlar koku ve sineklere karşı dezenfekte edildi. Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, vatandaşların kurban ibadetlerini rahat ve hijyenik bir ortamda gerçekleştirmeleri için bayram öncesi ve süresince ekiplerin aralıksız çalıştığını vurguladı.